Yapmak üzere şehrimize teşrif eden ümmetin umudu, mazlumların hamisi, özgür dünyanın güçlü sesi, Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şahsım ve sizler adına hoş geldiniz diyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Şeref verdiniz. Hun sersera serçalara hatın ve şeref name ve şerefna bacarime. Bihir selamet sersera serçalara hatın inşallah. Yine kongremizde bizleri yalnız bırakmayan başta teşkilat başkanımız Sayın Erkan Kandemir Beyefendi'ye, genel başkan yardımcılarımıza, sayın bakanlarımıza, MKYK üyelerimize hoş geldiniz diyorum. Safalar getirdiniz. Sersera, serşavara, ehlen ve sehlen. Kongremize katılan Diyarbakır milletvekillerimize ve misafir milletvekillerimize hoş geldiniz diyorum. Kurulduğu günden beri il ve ilçe başkanlığımızı yapmış tüm başkan, il ve ilçe başkanlarımıza buradan hürmetle sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hunjib Herat'ın sersera serçavara inşallah. Hasreten hep beraber Allah'ın izniyle hep yukarıya taşıyacağız o bayrakları hep beraber inşallah. Umutluyuz gençlerimizi ve kardeşlerimizi gördükçe inşallah Rahman hiçbir şüphemiz olmayacak. Hele ki geminin kaptanı Nuh ise hiçbir endişeye kapılmayacağız Allah'ın izniyle. Hep beraber bildiğimiz doğru yolda en iyi şekilde, güzel bir şekilde kararlı adımlarımızla Allah'ın izniyle yürüyeceğiz inşallah.